Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yine sizlere bugün bir kitaptan bahsedeceğim. Bahsedeceğim kitap yine Bircan Yıldırım'ın yazmış olduğu Yaşam Terapisi, Aradığını Bulduğun Yerdesin adlı kitap. Bu kitapta iki tane karakter var. Aslında karakter demek doğru mu bilemiyorum ama Logos adlı bir kişi var ve Vaveyla adlı bir kişi var. Logos, Vaveyla'nın akılcı yönünü temsil ediyor aslında. Vaveyla'nın iç dünyasındaki sorunları keşfetmesini, kendisini keşfetmesine yardımcı olan bir rehber Logos, onun akılcı yönü. Aynı zamanda şöyle de düşünebiliriz. Vaveyla biz okuyucular hepimizi temsil ediyor, bizleri temsil ediyor. Logos ise bizim kendimizi keşfetmemize yardımcı olan iç dünyamız, akılcı yönümüzü temsil ediyor diyebilirim. Şimdi ben burada Logos'un bazı cümlelerinden bahsedeceğim ve kitabı bitireceğim. Logos'un tavsiyelerinden sizlere de bahsetmek istiyorum. Logos diyor ki, evrene sorular sorarak yaşamını sorgulamalısın. Yaşamdan almak istediklerin için bedel ödemek zorundasın. Logos'tan öğreneceğimiz şeyler kalıcı olacak. Bu yüzden biz anlatmak istediklerimizi, iç dünyamızı Logos'a anlatabilmeliyiz. Yani sorunlarımızı, iç dünyamızı dile getirebilmeliyiz. Anlatmadığın, dile getirmediğin olaylar ruhunda daha güçlü düğümler oluşturur. Yaşadığın olayları anlatmaya başladıkça düğümler çözülecek ve bu düğümler çözüldükçe sen iyileşmeye başlayacaksın. Bu yüzden anlatmak çok çok önemli. Yaşadığın tüm problemleri, dile getiremediğin her şeyi dile getirmek çok önemli iyileşebilmen için. İçindeki hiçbir duyguyu bastırarak yok edemezsin ya da kendini iyileştiremezsin. Bastırdığın duygular daha da büyüyecektir ve sana yük olacaktır. Başına gelmesini istediğin şeyleri nasıl, acaba, merak ediyorum şeklinde soru olarak sor. Eğer sen bu soruları evrene yönelttiğinde cevabı bir şekilde sana gelecektir. Ancak cevabını da beklememelisin. Soruyu sor ve bırak. Evren hemen senin sorularının cevabını vermek ve sana deneyimletmek için harekete geçecektir. Kimseyi iyileştirmeye çalışma, çünkü iyileştirdiğin kişinin yaralayacağı, hastalandıracağı ilk kişi sen olacaksın. Diğerlerinin yaşam derslerine ve deneyimlerine asla engel olma, yargılama, müdahalede bulunma. Aynaya bak ve şöyle soru sor.
Tüm yaşamımın nasıl olması hoşuma gider diye sor. Soruda kal, cevabı arama ve izle. Zihninden geçen çoğu düşünceler ya geçmişin pişmanlıklarından kaynaklanır ya da geleceğin endişe ve belirsizliğinden gelir. Bu yüzden zihninden geçen tüm düşünceyi de ciddiye alman gerekmiyor, kulak asman gerekmiyor. Düşünceler akıp geçsin. Yani düşüncelerini bırak, üzerinde kalma. Zihninden geçen çoğu düşüncenin gerçekliğini çok iyi sorgulamalısın. Bu düşüncelerin çoğunun gerçek olmadığını fark edeceksin. Yani düşüncelerinin gerçekçi olmadığını fark edeceksin. Böyle durumlarda bedeninde bir takım değişiklikler yaparak düşüncelerini de değiştirebilirsin. Çünkü beden ve zihin beraber hareket eder, birlikte hareket ederler. Bedeninde yaptığın değişiklikler zihninden geçen düşünceleri de etkiler. Tıpkı zihnimizden geçen düşüncelerin bedenimizi etkilemesi gibi. yirmi birinci yüzyılda ayakta kalıp huzuru yakalayabilmen için kendinle duygusal bağ kurabilmen gerekiyor. Akılcı yönünü harekete geçirebilmen gerekiyor. Hepiniz biliyorsunuz ki yaşamda zorluk çekmeden başarıya ulaşan veya coşkuyla yaşayıp gerçek mutluluğa ulaşan hiç kimse yoktur. Bu yüzden başarıya ulaşabilmek için bazı zorluklara göz yumabilmeliyiz. Veya gerçek mutluluğa ulaşabilmek için ister istemez bazen hüzünler, yıkılımlar, yıkımlar yaşayabiliriz. Kimsenin yaşam tarzına karışmasına izin vermediğinde ve sen de yine kimsenin yaşam tarzına karışmadığında gerçek anlamda olgunlaşacaksın. Burada demek istenilen hiç kimsenin hayatını sorgulama, düşüncelerini sorgulama. Sen de kendi hayatına karışılmasına izin verme, yaşamına müdahale edilmesine izin verme. El alem ne der düşüncesinden uzaklaş. İçindeki çocukla beraber hayata sımsıkı sarıl. İçindeki çocukla beraber bazen çocukça davranışlarda bile bulunabilirsin. Bu yüzden el alem ne der düşüncesinden uzaklaşman gerekir ve sadece kendi hayatına, kendine odaklanman gerekir. İnsanların nasıl olduklarını anlayabilmen için o insanların davranışlarından ziyade sende hissettirdiklerine odaklan. Çünkü sen insanlara karşı neler hissediyorsan aslında o insanı gerçekten çözmüşsündür kendince. Sana neler hissettiriyorsa ona göre davranırsın. Uzaklaşman gereken insanlardan uzaklaşırsın. Tıpkı benim gibi. Mutlu olmak istiyorsan, gerçek anlamda mutlu olmak istiyorsan zihninden geçen düşüncelerin sesini kısmalısın veya zihninden geçen düşüncelere kulak asmamalısın. Zihninin sesini bazen kısabilmelisin yani. Şunu bil ki sen insansın, yapabileceklerin sınırlıdır. Bazen yeteneğinin yeterli olmadığı durumlar da olacak. Bazen hatalar da yapacaksın ve gücünü kimseye ispatlamak zorunda değilsin.
Sen kendini olduğun gibi kabul et. Çevrendeki insanları da olduğu gibi kabul edeceksin, yargılamadan, eleştirmeden. Kendinle barıştığında tüm insanlarla barışmış olacaksın zaten. Bu ve buna benzer çok fazla güzel cümleler var. Ancak içeriği çok fazla uzatmak istemiyorum ben. Bu kitap bu şekildeydi arkadaşlar. Sizler de alıp okursanız sizlere daha fazla yardımcı olacaktır bu kitap bence. Çünkü benim sunduklarım bir kitabın bir sayfası kadar anca, asıl olan kitabı okumak ve kitabı anlamaktır ve hayatımıza uygulamaktır. İçeriği burada bitiriyorum. İnşallah nasip olursa bir sonraki kitap içeriklerinde görüşmek üzere. Biliyorsunuz ben Antep'teyim ve Antep'te deprem oldu. Felaketler yaşanıyor. Bazen duyuyoruz yakın yerlerde de yağmur, sel vesaire. İnşallah hayatta, inşallah hayatta kalırsak biz buradayız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.